Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki kullandığım evalardan kalan parçaları şu şekilde rastgele parça parça kestim. Ben şekilleri kullandım bu çalışmada. Eğer isterseniz siz herhangi bir görsel, mesela şöyle sevimli bir arı resmi çizip arının içerisine yapıştırabilirsiniz. Örnekleri çoğaltabilirsiniz. Ben şu an örnek amaçlı şekilleri çalışmak adına şekilleri kullandım. Dikdörtgen, renkleri önemli değil. Önemli olan şu an şekilleri. Üçgen, kare ve daire. Hazırsanız etkinliğimize geçelim. Çocuklar şuradaki stickerları, etiketleri açıyorlar ve istediği gibi dairenin etrafını renklendiriyorlar. İçini de doldurabilirler. Tamamen küçük kas gelişimini desteklemesi amaçlı bir çalışma. Rengarenk, istedikleri renklerde, istedikleri şekle veya resmi yapışkanlı evaların parçalarıyla tamamlayabilirler. Ben gördüğünüz gibi tamamladım. Bu benim renkli dairem. Ben renkli A dört kağıdı kullanmıştım. Siz isterseniz fon kartonu, ister renkli A dört kağıdı kullanabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.